Merhaba, Poyraz OtoEksen kanalına hoş geldin. Bugünkü videomuzda kompakt sedan sınıfının iki dev ismi Toyota Corolla ve Honda Civic'i karşılaştırıyoruz. Hangi Japon arabası? Biri dayanıklılığıyla efsaneleşmiş Toyota Corolla, diğeri sportifliğiyle akıllara kazınan Honda Civic. Peki sizin için hangisi daha iyi? Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalımıza abone olup beğeni atanlara şimdiden destekleri için teşekkür ederim. Gelin birlikte detaylara bakalım. Videomuz başlasın. Dış tasarımla başlayalım. Toyota Corolla daha keskin bir hatlara sahip bir tasarım sunar. Sportif bir ön ızgara ve daha sade bir arka görünüme sahiptir. Far tasarımı oldukça modern ve LED teknolojisini standart donanımda sunmaktadır. Boyutlar açısından kompakt sınıfının standartlarına uygun bir araçtır. Honda Civic daha akıcı ve dinamik bir tasarıma sahiptir. Kupe tarzına yaklaşan sportif hatlara sahiptir. 2022 modelinde gelen yeni ön ızgara ve daha yumuşak geçişler premium bir hava katıyor arabaya. Civic biraz daha geniş bir izlenim veriyor. Bu da ferahlık hissini arttırıyor. Dış tasarımı özetlersek Corolla için şunları söyleyebiliriz. Klasik ve keskin hatlar Toyota severlerin vazgeçilmezi oluyor. Civic için de şunları söyleyebiliriz. Akıcı çizgiler ve premium duruş sportiflik tutkunlarına hitap ediyor. Sizce hangisinin tasarımı daha dikkat çekici? Yorumlarınızı bekliyorum. İç mekan ve teknolojik özelliklere gelecek olursak, Toyota Corolla'da daha sade ve işlevsel bir kokpit tasarımı var. 8 inç dokunmatik ekran, Apple CarPlay ve Android Auto desteği bulunuyor. Malzeme kalitesi iyi ancak premium his biraz daha az. Sürücü asistan sistemleri standart donanımda mevcut. Şerit takip, çarpışma önleyici ve benzeri gibi. Honda Civic'in iç mekan özelliklerine bakacak olursak minimalist ama teknolojik bir kokpit sunuyor. 9 inç dokunmatik ekran ve dijital gösterge paneli mevcut. Daha kaliteli malzemeler ve dikkat çekici tasarım detayları var. Sürücü odaklı bir yapı, koltuklar daha ergonomik olmaktadır. İç mekanı özetlersek Civic daha modern bir iç mekan sunarken Toyota Corolla işlevselliği öne çıkarıyor. Siz iç mekanda malzeme kalitesine mi yoksa işlevselliğe mi önem veriyorsunuz? Yorumlarda belirtmenizi rica ederim. Motor ve performansa gelecek olursak Toyota Corolla 1.5 atmosferik motor ve hibrit seçeneği mevcut. 1.5 atmosferik motor 125 beygir gücüyle gelmektedir. Ortalama yakıt tüketimi 4-5 litre arasındadır hibrit versiyonda. Konforlu bir süspansiyon yapısı, daha sessiz bir sürüş mevcuttur. CVT şanzıman ile yumuşak vites geçişleri vardır. Honda Civic'in motor ve performansına bakacak olursak 1.5 turbo motor 182 beygirle gelmektedir. Ortalama yakıt tüketimi 6-7 litre civarındadır. Daha dinamik bir sürüş, özellikle virajlarda hissedilen sportiflik. CVT şanzıman mevcut ancak daha performans odaklı ayarlanmıştır. Motor ve performansı özetlersek, Corolla yakıt ekonomisi ve konforu ile öne çıkarken Civic daha fazla güç ve sürüş keyfi sunuyor. Corolla sessiz, konforlu ve ekonomik. Civic hızlanmayı seviyorsanız bu araç tam size göre. Sportif sürüş mü, ekonomik yolculuk mu? Karar sizin. Donanım ve fiyat. Toyota Corolla daha fazla standart özellik sunuyor. Örneğin adaptif hız sabitleyici, şerit takip sistemi giriş paketlerinde mevcut. Honda Civic daha üst segment hissi veren özellikler var. Ancak bazı modellerde bazı özellikler eksik. Fiyat noktasında Corolla genellikle daha erişilebilir fiyatlarla karşımıza çıkıyor. Civic premium algısı nedeniyle daha yüksek bir fiyat seviyesindedir. Özetlersek bütçesi kısıtlı olanlar için Corolla daha cazip ancak özellik ve premium his için Civic tercih edilebilir. Kullanıcı deneyimi. Toyota Corolla yıllardır dayanıklılığı ve düşük bakım maliyetleriyle bilinir. İkinci el değeri çok yüksektir. Honda Civic sportif yapısı ve sürüş dinamikleriyle genç kullanıcılar arasında popülerdir. Ancak bakım maliyetleri Corolla'ya göre biraz daha yüksektir. Toyota Corolla kronik sorunları genelde daha az maliyetli ve kolay çözülebilir. Uzun ömürlülüğü ve düşük bakım maliyetleri öne çıkmaktadır. Honda Civic daha sportif ve performans odaklı olduğundan motor ve süspansiyon sistemleri daha fazla bakım gerektirebilir. Ancak sürüş keyfi açısından bir adım öndedir. Şimdi sonuca gelirsek, Toyota Corolla mı Honda Civic mi? Seçim tamamen sizin ihtiyacınıza bağlı. Eğer yakıt ekonomisi, konfor ve uygun fiyat sizin için önemliyse Corolla'yı tercih edebilirsiniz. Ancak sportiflik, güç ve modern tasarım sizin için daha öncelikliyse Civic sizin aracınız. Toyota Corolla mı Honda Civic mi? Seçiminizi yorumlarda yazın. Nedenini de paylaşmayı unutmayın lütfen. Bugünlük bizden bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Poyraz OtoEksen ailesi olarak sizin yorumlarınıza önem gösteriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.